Yıkıp götürürler seni evinden, hocam evinden, Hakkı kelamını yalim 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 kesme dilimden kurtuluş yok reza ilinin elinde var. Türlü türlü fendin, fendin olsa ne fayda, olsa ne fayda.
Merhaba. Adım Mehmet Orhun Toroslu. Antik Yol Savrun Vadisi'ne hoş geldiniz. Yeşilyayla Sağlık Evi.
Merkezin üstü. Sağlık Bakanlığı'na ait. Sumbas.
Sen burada yaşadın mı Yunus da yaşadın.
Hep gençliğimi burada geçirdim.
Gece.
Burada öğlen molası verecek Allah izin verirse.
Geri ne zaman çıkacak?
Geri saat dört buçuk gibi. Hava serin mi? Buradan devam.
Malda din, din, malda dinlenmiş olacak tabii.
Mola, mola biter. Mal dinlenecek, biz dinlenecek. Öğlen molası, öğlen pikniği yapılacak.
Evet.
Ondan sonra devam edecek.
Vay be. Bir iş, bir hayvanı göçürme işi böyle zevke dönüştürülür işte ancak.
Minibüsünden işte yiyeceklerimiz, erzak.
Hele hele yardımcılarına diyecek bir şey yok.
Yardımcılar yandı, sıcakta yardımcılar.
Yok yok, şimdi dinlenirler.
Aha.
Şimdi dinlenirler.
Ha.
Gölgeden çık bakayım, gölgeden.
Adalet gölgeden şöyle güneşe çıkmam.
Ya şurası çok...
Ha ha yukarı şuranın.
Sen sen bu yardımcıların olmasa bu işi zor yaparsın, zor.
Yardımcılar olmasa biraz zorlanırım.
Bu yardımcılara yat kalk dua et.
Tabii.
Şimdi Yeşil Yayla'da senin eski arazinde öğle molası verdik, değil mi?
Öğlen molası, öğlen yemeğe yenecek, istirahat edecek saat dört buçuğa kadar.
Şimdi senin bu yardımcılarını tanımak istiyorum bakayım.
Ama şapkanı yukarı
Ayfer.
Ayfer, şeyin çok güzel.
kaç
E, sığırtmaçlığın, çobanlığın.
Sırtmaç. <laughs>
derken yani ses tonum diyor.
Peki ama onun dışında tahsil falan var mı?
Tahsil olmaz olur mu? Daha üç gün oldu diplomayı alalı. Niğde Üniversitesi'nden sınıf öğretmenliği Minik Çocuklar Kulübü'nden.
Çobana bak, çobana, çobana, çobana.
Çoban, diplomalı çoban.
Dört yıllık diplomalı.
Şimdi de K P S S var. Hazırlanıp geliyor yollarda, ara verdikçe doğal ortamda çalışıp gidiyor bakalım.
Adalet.
Sende de tahsil var mı? Sen de başarılı bir çobansın.
Tahsil var Allah'a şükür ya. Elbistan Meslek Yüksekokulu Laborant Veteriner Sağlık Bölümü mezunuyum.
Hanginiz büyük?
Ayfer daha büyük.
Ben büyüküm Ayfer.
Ee, Sütçü İmam Üniversitesi değil mi?
Ayfer büyük Ayfer.
Evet.
Her yer yeşil.
Ormanlık alan.
Adı üstünde yeşil yayla.
Ee, sığır kayboldu. Evet, Yeşil Yayla tabii.
Ha.
Burada evde şeyin çay koyduğumuz var ya.
Şu kayaya Yunus, şu tepeye çok güzel hakim bir evim var.
Ha.
Ne diyorsunuz oraya?
Şahanlık.
Bu evde kaç sene yaşadın?
Bu evde otuz sene durduk.
Şimdi boş, viran.
Bir an. yirmi seneden beri bir an.
Böyle göç durağını oluyor. He? Gene görev yapıyor yani.
Ha, gelip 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 gittikçe burada konaklıyor.
Vallahi ne güzel ya.
Eskiden yapar.
Biz yıllarca hep dışarıda çalıştık, ne yaptık ama hep bu hayatı hayal ederek çalıştık. Aha şimdi sizinle beraber bu göçü gerçekleştiriyoruz. Şükürler olsun, hayalimi yaşıyorum sizinle beraber.
Hayalini yaşatabiliyorsak ne mutlu bize.
Yapı değil.
Keşkek burası, burası şu çıkan, şu çıkan yol.
Keşke taşı öte yani.
Bu taş işlenmiş mi, doğal bir şey mi acaba?
Dual. Dual. Fakat mesela
Neye benzetiyorsunuz?
<laughs> vallahi ben ayı kafasına benzetiyorum. Ya timsah ya ayı.
Keşşefin sonunda.
Keşef civarıdır canım vallahi.
Şu çalılar ne Allah aşkına ya?
Biz ona burada har diyoruz. Fakat e, Orman Dairesi kitaplarına göre Defne adı veriliyor. Bundan on beş yirmi yıl önce bunun kesileceğini, efendim bunun para ettiğini Orman Dairesi tarafından belirtildi. Ali Galip Dikençik diye bir muhtarımız vardı. Muhtar gitti Orman Dairesi'nden müsaade alarak o zaman kilosu iki buçuk liraya biz bunu kestik. Yani devlet sattık. O gün bugün üç seneye bir kesilir. Yani bölge bölge kesilir. Mesela bir sene çal kesilir, bir sene şahanlık kesilir, bir sene tekeçuğu kesilir. Kamyonlara yüklenir. İzmir'e, İstanbul'a, Antalya'ya gider. Efendime söyleyeyim, köyümüzde bir büyük bir gelir kaynağı bu dal. Bunu hoban her sene toplar, sabun yapardık. Buraya karşıya Gümüşkarı derler. Gümüşkarı da buranın yani Tekeçioğlu, Kekecioğlu'nun bir var akrabası olduğu söyleniyor. Bir de var ki Ali Beyli köyünün eskiden burada gümüşlerin oturduğu için Gümüşkarı denilen, he, Gümüşkarı olarak söyleniyor.
Şu karşıya.
O kadarını pek bilemiyorum.
Göç olaylarında bizim efsanemiz.
Çakırca. Evet. Yol buradan ağrı gelirdi.
Yani sarp yol dedim mi, yokuş yol dedim mi, Çakırca derdik.
Çakırca. Döşemeleri, yani yolu düzeltme diye taşları, taşları birbirinin yanına böyle parke halinde düzleyip geçen yerler var.
Geri gir.
Mesela Çakırca'da var.
E, Hardoluk'ta var, Gümüşoluk'ta var, e, Orbuk'ta var. Burada olduğuna göre bunun üstünü ne diye düzlenmiş? Buradan beygir, nallı beygir kayar. Ha buradan yüzde doksan dokuz tekerlekli araba gitmiş ki onun için düzlenmiş. Biz eskiden çok affedersiniz eşyayla göçerdik. Babalarımız, analarımız derdi ki Gümüşoluk, Hardoluk'un döşemesinde dikkat edin, habelere taşa vurdurmayın. Çünkü orada giderken dar yerlerde <laughs> eşek taşa vururdu, eşek habeye yırtardı. Onu şey derdi. Onlar bilen o zaman döşemenin ne olduğunu onlar dahi bizlere derlerdi. Buradan kanı gitmiş zamanın diye şey derdi. Ha, kim götürmüş? Keş götürmüş. Keş kendi götürmemiş. Keş'in kızı devamlı alavere yaparmış, o götürmüş getirmiş. O yaptırmış o yolları. Keş denilen adam da ha şu yolumuzda Keşef derlerdi. Oturmuş. Ha şu görüyor kalacıktır. Bak oraya bir bayrak dikilmiş. Büyük şehir yeri var orada.
Ana yola çıktı. Eski yoldan geldi bak sürü. İşte eskiden o yoldan o sığırları oradan sürer getirirdik davarları.
Nurcan Yeşilyurt. Çiçekli Deresi'nde büyüdüm ben. Esen'le. Babamgil burada Çukurbek'te oturuyor.
Kaç tane çocuk yetiştirdin?
Altı.
Maşallah hepsini de uçurdun değil mi?
Bir tanesi on beş yaşında bir oğlum var.
Okuyor mu?
Ortaya bitirdi, liseye yazılacak bu yıl.
Şimdi yok.
Şimdi ablasının yanına gitti Antalya'ya.
Hayvancılık pek evet, çocuklar varken he?
Evvel davarımız vardı, koyunumuz vardı. Evet.
Evet evet. Mevlüt Yeşilyurt.
Mevlüt burada doğdun büyüdün değil mi?
Evet burada doğdum.
Babanız baba dostumuzdu, ananız ana dostumuzdu. Çocukluğunda yaylaya aynı yaylaya çıkardık. Bulunduğu mevkinin adı ne?
Çakırcan.
Çakırca'nın yokuşu, Çakırca'nın dibi, özellikle Çakırca'nın yokuşu, Çakırca'nın başı.
Evet. Buradan, buradan yok.
Öyle yüklü hayvanla sanki yol kanal içinde gidiyor gibiydi.
Evet kanal içinde gidiyor.
Yandaki yükler taş, yan taşlara değerdi.
Taşlara vurur gider.
Şu yandaki dağın adı ne?
Teke çoğudur kız abi. İşte tepesini ziyaret derlerdi eski adamlar. Benim aklımın yettiği kadar. Şimdi bir de şöyle bir şey vardı abi. O ziyaret denilen yerden toprak getirirlerdi eskiden. Kurak gittiği zaman, ısladıkları zaman yağmur yağardı.
Gerçekten.
Evet.
Sen inanıyor musun buna? Oldu mu?
Babam rahmetli yapardı abi. Ben şimdi kendim yapmadım. Eski insanlar mesela oraya toplanırlardı, mal keserlerdi. Orada ben hatırlıyorum, babam rahmetli gitti bir ara. Arkadaşları vardı onların. Orada dua ettiler. Kendiler inmeden yağmurun yağdığını biliyorum ben.
Yokuşa doğru ağıyorlar. Davarlar önden gidiyor ama.
Her Çukurovalı için Çakırca bir efsaneydi. Şimdi bakın Çakırca'nın tam çıkış noktasında, yukarısında bir ev var. Çatıyı görüyoruz ancak buradan. Hemen Çakırca'nın başında. Bu evin sahibiyle beraberiz.
Ben Ekizler'den Yusuf. Yusuf Akbilmez.
Ben diyorum ki benim efsanem. Çakırca benim efsanem. Ama sen de hayatını yaşadığın diye.
Tabii.
Ben ne kadar bilsem benimki yolculuktan öte gitmez. Sadece yokuşunu inmişimdir, çıkmışımdır. Göçerken konmuşumdur, göçmüşümdür, mal sürmüşümdür, atına eşeğine gitmişimdir.
Tabii.
Bu yol çok antik bir yol, çok eski bir yol olsa gerek.
Şimdi benim bildiğim kadar asker bir gavur kızı, bir gavur kızı kırk tane boğa vermiş, bir kanı yolu yaptırmış, buradan bir kanı çalışmış.
Ben diyorum ki binlerce yıldır oyulmuş.
Bak şuradan dolanır, şu mağaranın yolundan dolan dolan inermiş. Yani taşlarda daha kanının gittiği izi daha oyuk oyuk halen belli, dümdüz.
Tam karşı taş taşların dibi.
Şu taşın dibinden bak şöyle inermiş. Ne çekmişler orasını ben bilemiyorum ama kanı çalışmış, kanı öküz, öküzüne ya. Bu devam ediyorsan ta şiye kadar, Bağdaş'a kadar bunun izi belli.
Gümüşoğlu'nun berisinde nereden gidiyor?
Döşeme, o, o döşeme denen yer kanı yolu yapılmış döşemede.
Peki şu karşı dağ Tekeçu.
Tekeçuğu. Teke Dağı.
Tek, he, Teke Dağı.
Teke Dağı, Tekeçuğu işte.
O
Yani bu en yüksek dağ bu.
niye ziyaret diyorsunuz?
Vallahi bundan önceki gelenler geçenler orada bir ateş yandığını, bir ziyaret olduğunu söylüyorlar. Böyle belirli günlerde. Mesela Kadir gecelerinde, bayram günlerinde. Böyle bir he, böyle bir söylenti var.
Tepesinde mi?
Ama biz görmedik.
Şu çalı şu.
Aa, onun tam üstü işte. Onun içinde su şipir şipir su, su akıyor. Böyle su içmek için de her adam doyuracak bir yer oyulmuş. Böyle yani bir su bardağı su alacak şekilde.
Romalılarda, Babillerde, bilmem Akatlarda buradan ordu geçirmişler o zaman. Binlerce yıl kullanılan o yol şimdi işte burası.
doksan beş yıllarında falan yapıldı ya.
Evet, doksan beş yıllarında bir kere asfalt yapılmış, bir daha da yapılmamış.
Bu bozuldu. Yazın çalışmaya gider, sırtlarında bir habiyeyle alttan yukarı yaylaya,
He. Hı hı.
Çukurova'da.
Ya da bir yorganları var.
yaylaya giderlermiş.
He.
Evet.
Evet.
Ya, adamlar buradan aşağıdan gelmişler. Burada tam yorunluk alıyorlar kesmenin dibinde. Yorunluklanırken o işte Horoz Mustafa yani Horoz Ali Tekeçu'nun başında adamlar ışkıyor.
Biri demiş ama hangisinin dediğini bilemiyorum. Ben buradan bunu sıksam vururum. Orada oturanların birini. Biri demiş baba oran nereye, buran nereye? Sen nerede vurucun oradaki adamı? Adamlar da böyle kös gelmiş. Eskiden bir kırmızı fers modu yemiş. Adamın kırmızı fersi çıkarmış dizine. Buraya dizine geçirmiş. Yani baba kırmızı fersi nasıl attırıveriyorsun demiş. Adam oradan bir takıl atmış. Adamın dizini tuz gibi dağılmış. Adam buradan öbürü onu sırtına almış. Üç çekvereden tarafta bir samanlığa varmış. Orada adam kangren olmuş ölmüş.
Evet, şimdi bu yol böylece işliyor he. Vay be.
Çalışıyor.
Biz Tekeço diyoruz.
Evet.
Efendim bunun başında ziyaret olduğunu efendim atalarımızdan, dedelerimizden beri biliyoruz. Sonradan bir Kudret, Birinci Dünya Savaşı'nda Kudret topunun atıldığını babalarımızdan duymuşuk, efendim şey etmişik. Bu dua e, mesela kuraklık olduğu havalarda, zamanlarda buradan mesela hocalar, hacılar giderler, dua ederler. Oradan toprak alırlar, ıslarlar. Bazı zaman eve gelmeden, bazı zaman eve geldikten sonra buraya gidip dua ettikten sonra mutlaka yağmur yağdığını, yağmurun yağdığını efendim şeylerini görmüşük. Onun için bu dağa biz yani ziyaret olarak dağda ziyaret var diye çok severiz.
Peki şu ziyaret kavramını netleştirelim.
Ziyaret,
Ne ziyaret yani bir ermiş bir adamın türbesine mi ziyaret diyoruz?
evet, şimdi evliya, evliya olan bir kişi mesela zamanında koyun çobanı, e, mürşidi kamil olmuş, Müslüman olmuş.
Yoksa türbe yok da başka bir şey herhalde.
Efendim Müslümanlıktan da o günün peygamberine göre o peygambere tapınarak Müslüman olmuş. Müslümanlıktan da efendim e, Hristiyanlardan korkularından dağlara kaçmışlar. Mesela Eshab-ı Kehf'lerdekilerin mağaraya sığındığı gibi bunlar da dağlara sığınmış ve dağlarda da ölmüş kalmışlar. Koyunlarıyla beraber. Şimdi bazı dağların başında böyle yığın yığın taşlar var. Yani o zamanın koyunlarına işaret olarak o taşları yığmış bizim büyüklerimiz. Burada ziyaret var diye.
Evet. Şimdi Halil abi, Halil Denizhan. Halil abinin babası Buruk Osman'la benim babam Hasan Dede dayıoğlu halaoğlu.
Evet, evet.
Bu akrabalığımız var. Şimdi Halil abi biz neredeyiz şu anda?
Biz şimdi Cömertler Gediği denilen bir gediğin başındayız. Bu gediğe aşağıdan gelenler, yukarıdan gelenler, evet Çakırca'dan sonra aşağıdan gelenler, sonra yukarıdan gelenler bu gedikte eğlenirler.
Yani Çakır, Çakırca'dan sonra.
Efendim yemek yerler, azık yerler, yoğurduk alırlarmış. Buraya onun için yani e, misafiri alır, misafir sahibi demek manasına gelen Cömertler Gediği denilen bir gedikteyiz.
Allah Allah, cömertler geldi.
Evet.
Ben gözümü açtığımdan beri bu yoldan konar göçerek cömertler şeyini ilk defa duyuyorum.
E, duymuyorsan belli, bilmiyorsan bellersin.
Vallahi ama hep konup göçtüğümüz tabii çadırla, malla, şeyle eskiden.
Tabii, tabii. Evet.
Şimdi önceden yol buradan gelirdi.
Bu yol eski bir yol.
Buradan çok eski. Şuradan tarlanın içinden, şuradan gider, şuradan geçer. Şu görürken kavakların oradan Hacı Doğan'ın evi var. Bak o evin bir altından orada döşeme var. Döşemedin dur bir dakika.
Nedir döşeme dediğin şey?
Döşemenin oradan ağrı geçer. Yukarı kırmızı evin altındaki beyaz taşları oradan yılı çağılır. Mezarlığına kavuşur. Ha, döşeme şu demektir. Bundan evvel burada bir papaz yaşarmış. Keş diyen bir papaz. <clears throat> Efendim hala orada bir kuyu var. Kuyunun adı Keşef. Keşef demek o zaman yani Keş dememişler de Keşef demişler. Bu adam otuz altı saatte İskenderun civarlarında otururmuş. Beygirle otuz altı saatte varır, otuz altı saatte geri gelirmiş. Beygirle yalnız. Tabii o zaman at araba yok. Ha bunun kızı da alışveriş yaparmış. Rumeli'ne doğru. Yani Gökçün, Elbistan, Maraş, Malatya dediği gibi buralara gider.
Anadolu'ya Rum deniyor o zaman.
O zaman işte bu yukarı Rum ili derlermiş.
Evet.
Rum eline gider şey alırmış. E, eşya alır getirir. Şey dermiş. Bu eşyayı da öküz arabasıyla getirirmiş. Öküz arabasına da biz kanı diyoruz. Bu kanı geçmek için e, yolları taşla döşemiş. Böyle şimdiki çarşıdaki yollardaki pirket döşeli gibi e, ne diyor ona? Ne, o pirket demiyorlar da ne diyor?
Parke, parke.
Parke. Parke taşı gibi döşemiş. Burada mesela mezide ağırlıklanırmış. Efendime söyleyeyim. Orada oradan da yükledir. Gereken şeyi oradan alır. Gidermiş ya aşağı. Nerede satıyorsa İskenderun'da mı satıyor, Hatay'da mı satıyor, Antakya'da mı satıyor? Efendime söyleyeyim sen de
Ağrıklanır, ağ- ağrıklanırmış dedim. Yani ağrıklanır.
yorduklanıyor yani. Yorduklanıyor. Yorduk alıyor.
Ha,
Mola veriyor.
Mola veriyor he.
mola veriyor. Evet.
Biz ona ağırlık diyoruz. Mesela önce biz beygirleri yükledirdik. iki üç beygir. Buradan götürdük Bağdaş'a oraya yıkardık. Buna niyedir?
Orada ağrıklanırdınız.
Ona ağırlık, ağırlık götürdük derdik. Ha, ağırlık.
Evet. Eşya.
Eşya, he, eşyaya ağırlık derdik. Ondan sonra evi yukarı çıkarttığımızda, yaylaya çıkarttığımızda ondan sonra gelir o ağırlığımızı alır evimize götürürdük.
Evet, evet. Vay be, demek ki bu kadim yol işte ordular buradan geçmiş. Ordular buradan İç Anadolu'ya, Anadolu'dan belki Çukurova'ya. Genellikle Çukurova'dan yukarıya doğru ordular çıkmış.
Yakına kadar mesela Alevililer daha burada çok şeyden iskan olup Ayvacık'a gelip Ayvacık'tan buraya getirip yerleştikten sonra Ali Beyler burada dahi o kadar muazzam bir eski bir yol ki Gümüşoğlu kurmuşlar. Burada gelip geçenden vergi almışlar, adam soymuşlar. Yani bu kadar eski bir yol bunu. Şey. Yani bu bin, e, bin sekiz yüz elli yıllarında, bin sekiz yüz yıllarında Ali Beyler burada e, gelirler Farsak. Şeyden gelme. E, Yukarı adını sen de Rusya taraflarından, Kafkaslardan göçüp gelme, buraya gelip yerleşiyorlar.
Kafkaslar'da.
Burada da soygun yapıyorlar. En sonunda da Ali Bey adında bir binbaşıyı tayin ediyor ki ama şey e, o, o da zamanı padişahı bunları topluyorlar.
Padişah.
Bizimkini mesela topluyorlar. Yusuf İzzettin'e şey diyor, Yusuf İzzettin Bey. Ötekini topluyor Ali Bey, Mehmetli'yi topluyor Mehmet Ali Bey. Yani bu binbaşıların, yüzbaşıların o zamanın komutanlarının adları o köylerin adı da.
Vallahi şaşır, şaşıracak şeyler anlattın sen ya. Teşekkür ederim. Bugün üçüncü gündeyiz. Gene sabah erkenden çıktık. Tam Çukurfenk sapağına geldik.
Saat dört gibi.
Çukurfenk.
Gitmiş gitmiş. Eski zaman mezarı.
Bir takım damgalar var, işaretler var. Bunları define damga işareti olarak mı anlıyorlar hep?
Evet, evet.
Yanlış.
Yanlış değil mi oğlum?
Onlar çok önceki insanların dualarıdır, dilekleridir. Taşlara kazıdıkları duygularıdır.
İşaretler bak, bak emmoğlu bak. Bak emmoğlu bak.
Tahrip ediyorlar.
Ya tamam kabul ediyorum. Her şeyi kabul ediyorum yalnız. Aha, şu taşın başına çıkarken üç tane işaret var. Üçü de tepenin başını gösteriyor.
Şu kızıl yerin üstünde var. Zeki balyozuna kırdı bak oturak içeri.
He, he. Şunun üç tane işareti var şu mezarın. Taşa şeyden İksan orada oturanın adı.
Evet.
O taraftan çıkarken üç tane işareti var.
Peki mezarda ne var? Mezara para mı koyuyorlar?
O günün o günün parası şeye şöyle. Bugün en sen, sen neyin varsa seninle beraber gömüyorlar. Hiçbir tanesini şey.
Bunu yapan hangi toplum tarihte?
Ekseriyet Romalılar.
Romalılar mı?
Evet. Şimdi bak orada mezar kimin biliyor musun?
Evet.
Bu Çukurfengi yöneten adamın. Kalkışın halkını he kalkışın halkını görecek şekildeki yere koyuyorlar.
Şu, te, şu tepenin başı mı? O zaman bu toplum yeniden dirilmeye inanan bir toplum.
Ha ha evet. Onun için su kabına kadar, yemeğin kabına kadar hepsi başucundan çıkıyor. Ha şimdi Romalıların şeye, şeye yüzde doksan dokuz doğuda.